Herkese merhabalar. MertCan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Ocak Pazar günü gündüz koşulacak olan İzmir programının altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İzmir programına baktığımız zaman 8 koşulu ve tek bir altılı ganyan programının olduğu bir bülten bizleri bekliyor. Ben 7 koşuyla ilgili, yani 7'li plaseden itibaren yorumlarımı yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Özellikle de son dönemde gelen yorumlar üzerine bir cevap vermek istiyorum. Yani son dönemde dediğim özellikle bir iki kişi tarafından sürekli olarak dile getirilen bir şey var. İşte tahmin verme, insanları kandırıyorsun vesaire. Sonuçta burada kimseyi zorla dinletmiyorum ya da kimseye zorla burada durun, benim tahminlerimi dinleyin tarzında bir çalışmam da olmuyor açıkçası. Tamamen dinlemek isteyenler, değer verenler elbette ki dinlemek isteyen birçok kişi de olduğu için de ben yorumlarımı paylaşıyorum. Bu sebeple de tekrardan hatırlatmak isterim ki dinlemek istemeyenler veya bu tarz yorumlarda bulunan insanlar bu kanalı ziyaret etmesinler. Açıkçası başka kanallara gidip orada izleyebilirler. Kesinlikle burada kendi görüşümü sizlere paylaşıp sizlere aktarıp kurgularınızda bir nebze de olsun yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Keza bir önceki gün yapmış olduğumuz daha doğrusu bir önceki gün yapmış olduğumuz tahminde Adana programında Yellow Gold olsun, Baybarsan olsun, Altın Sima gibi isimler olsun, hep böyle ön planda önerdiğim, üzerine basarak kurgularımda yer verdiğim isimlerdi ki ya ikramiye olarak da çok ciddi bir ikramiye verdi. Evet bulamadık. Evet benim de ciddi hatalarım oldu ama bu karşınızdaki insanları ciddi şekilde eleştirmek yerine onlara biraz daha olsun en azından yapıcı eleştiriler de olabilir, kırıcı eleştiriler de olabilir. En azından düzgün bir dille ifade etmek gerektiğine inanıyorum. Tekrardan destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum ki özellikle dün itibariyle 5300 abone sayısını geçtik. 5500 abone sayısına doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde Adana programına ilişkin tahminlerimi de muhtemelen yine yazılı olarak paylaşmış olacağım kanalın topluluk kısmında. Adana tahminlerine de oradan dikkat edebilirsiniz diyorum. Çok fazla sözü uzatmadan her zaman yapmış olduğumuz hatırlatmayı yapayım. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Destekleyen herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyorum ve İzmir programı yorumlarına başlıyorum.
Saatler 15'i gösterdiğinde 3 yaşlı İngiliz atlarının şartlı 5 mücadelesiyle beraber bugün İzmir programında 7'li plase heyecanı başlıyor olacak. Özellikle burada iki isim bence dikkat çekiyor. Bu isimlerin başında da her ne kadar 7 günlük bir ara sonrasında bu koşuya geliyor olsa da ve ayrıca mesafe anlamında kafamda ciddi soru işaretleri bırakıyor olsa da bu mesafede de rahatlıkla, yani bu mesafeyi de rahatlıkla bitirebileceğine inandığım, bugün de ön tarafta gidebilecek bir ismin olmadığı koşuda start alacağı liderliği sonuna kadar taşımasını beklediğim bir 1 numaralı El Verdugo var. Bu ata bugün ayrı bir dikkat edelim. Yani 7'li plase oynayanlar mutlaka bu ismi yazsınlar. Yanına tek bir tane de rakip önereceğim. O da katılmış olduğu son yarışlarında da yapmış olduğu başarılı performanslarıyla dikkat çeken, özellikle son yarışında Brave Champion arkasındaki ikinciliğini çok beğendiğim ki Brave Champion dediğim zat kısa vade mücadelelerde de iyi performans sergilemiş bir insandı. Bu ismin arkasında kalan 4 numaralı Ricardo'yu da bu koşuda yazabiliriz. 7'li plase için sıralamam 1 ve 4 şeklinde. Ben bu ikilinin ayrımsız yazılması taraftarıyım. Burada programı bir tık büyütelim. Evet. Böyle daha iyi. Günün 3. koşusu Altılı Ganyan programının da başlangıç ayağını oluşturan mücadelede 4 yaşlı Arap atlarının handikap 15 mücadelesi bizleri bekliyor olacak. İzmir'deki Altılı Ganyan programının heyecanı olacak olan başlangıç ayağı olan bu koşuda benim favorim geri planda kalacağını pek fazla düşünmüyorum ama özellikle son yapmış olduğu yarışlarında biraz daha geriye giden görüntüsü olsa da daha güçlü rakipler yanında mücadele ettiğine inandığım 4 numaralı Kayaların Şahı. Bu koşuda baktığımız zaman Gözde'nin Bulutu olsun, zaman zaman Bedraftır, Rüzgar Saruhan, Derebeyi gibi ön tarafta gitmek isteyecek isimler var. Böylesi bir gidişatta da tempoların yükselmesiyle beraber ben iyi bir yer tutması durumunda 4 numaralı Kayaların Şahı'nın etkili bir performansa imza atmasını bekliyorum. Benim burada favorim ama zor bir koşu. En ciddi rakibi olarak önereceğim isim AGF tablosunda geri planda kalabileceğini düşündüğüm ve 50 kilo gibi bomboş bir sikletle bu yarışa katılan 8 numaralı Yaren Yar. Bu at bir önceki koşusunda kazanarak meydana veda etmişti ama kum pistte özellikle yapmış olduğu yarışlarında da <coughs> İzmir'de etkili performanslar sergilemiş bir isimdi. Son koşusunda da biraz daha güçlü rakipler yanında çok fazla zorlanmadan bir beşincilik elde etti ki bugün bu koşu süratli giderse sonlarda ciddi bir sürprize imza attığını görebiliriz. 8 numaralı Yaren Yar'a dikkat. Daha sonrasında 2 numaralı İlberkan, 3 numaralı Madeira, 5 numaralı Bedrafter, 1 numaralı Gözde'nin Bulutu, 6 numaralı Derebeyi ve 7 numaralı Rüzgar Saruhan diyerek ben günün ilk ayağını kapatıyorum. Sıralamam 4, 8, 2, 3, 5, 1, 6 ve 7 şeklinde diyerek ilk ayağı kapatmanızı sizlerin de tavsiye ederim.
Geldik günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan programının da ikinci ayağına 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının maiden mücadelesinde risk alıp iki isimle geçeceğim bir koşu ki burada bir alternatif banko adayım var. Açıkçası program genelinde de tek yazmayı çok düşündüm. Sonrasında daha farklı bir teke yöneleceğim için burada yanına bir tane rakip yazmaya kadar gittim. Özellikle burada net şekilde dikkat çektiğine inandığım alternatif banko adayım 4 numaralı Ella Dora olacak. Bu ata baktığımız zaman katılmış olduğu bir önceki koşusunda Laway ve Oxstrike gibi isimlerin hemen arkasında bir üçüncülük elde etmiş. Daha sonrasında hemcinsleri yanında katıldığı mücadelede kazanabileceği koşudan ikincilikle ayrılmış bir isimdi. Bugün geldiği grup bence çok çok uygun isimlerden oluşuyor. Yarış içerisinde tempolarında çok fazla yükseleceğini düşünmüyor olsam da iyi bir yer tutması durumunda ben burada 4 numaralı Ella Dora'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Ella Dora ile alternatif bir banko adayı olarak değerlendirebilirsiniz. Kupon ufaltmak isteyenler risk alabilirler. Yanına rakip olarak önereceğim en ciddi isim olarak da 11 numaralı Sessiz Kurt diyeceğim. Yani bu atta genel anlamda özellikle katıldığı son iki koşusunda hem cinsleri yanında start alıp başarılı performanslar sergilemiş bir isimdi ki bugün ne yapacağını çok merak ediyorum ben bu ismin. Mesafenin 1400 olması bu ismin de çok lehine, düzlükteki ataklarıyla beraber Ella Dora'nın en ufak hatasını değerlendirebilecek ilk ve tek rakibi olarak 11 numaralı Sessiz Kurt'u öneriyorum. Sıralamam 4 numaralı Ella Dora, alternatif bankom, 11 numaralı Sessiz Kurt en ciddi rakibi diyerek ben buraya iki isim yazıyorum. Yani burada yeriniz varsa 3. bir at yazmak istiyorsanız 7 numaralı Let's Love çok ciddi bir arası olmasa bugün mutlaka ön planda önereceğim isimlerden bir tanesiydi. Yani liderliği alırsa bu at sonuna kadar direnebilir. Eğer ki yer açabiliyorsanız diğer ayaklarda verdiğim şablonda burada 7 numaralı Let's Love'a da dikkat edebilirsiniz. Sıralamayı tekrar verecek olursam 4 numaralı Elladora, alternatif bankom, 11 Sessiz Kurt en ciddi rakibi diyerek ben burayı iki isimle geçiyorum. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise özellikle süratli gitmesini beklediğim ve program genelinde de risk alacağım yarış burası oldu. Şimdi koşuyu genel bir analiz edecek olursak Şifne Efes'i, Demir Nihat, Kaya Fırtınası, zaman zaman kim gidebilir? Naldokenli, Oğlum Yunus, belki Kamber Bey gibi isimlerde ön tarafa gitmeyi seven, genelde önde gittiği yarışlarında başarılı olan isimler. Şimdi böylesi bir yarışta ben tempoların koşu başlangıcında olmasa da özellikle düzlük dönülmeden çok ciddi şekilde yükselmesini bekliyorum. Böylesine bir gidişatı da bulmuşken eküri avantajıyla beraber bu koşuya katılan ve katılmış olduğu son yarışlarına göre bugün çok daha uygun rakipleri yanına gelen 1 numaralı Uzuntay'ın ben çok uygun grupta kazanmasını bekliyorum. 1 numaralı Uzuntay'ı bugün İzmir programında sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise tekrardan hatırlatmak istiyorum. 5500 aboneye doğru çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle bu videodan sonra 5400 aboneyi de rahatlıkla görebileceğimize inanıyorum. Şimdiden destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum ve günün 6. koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün 6. koşusuna geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının kısa vade altı mücadelesinde benim net şekilde favorim burada 3 numaralı Holigan. Şimdi bu at katılmış olduğu son yarışında bizim Cazip Bank olarak önerdiğimiz isimlerden bir tanesiydi ki o gün yani start problemi yaşadı. Koşu içerisinde mesafenin 1200 olması, önde İlaytay'ın çok ciddi şekilde liderliği alıp rahat şekilde götürmesiyle beraber pek fazla varlık gösteremedi bu at. Bugün tekrardan 1600 mesafeye geliyor ki grupta çok fazla kendisini zorlayabilecek bir rakibini göremedim. Tempolarında yavaş başlayacağına inandığım bu koşuda iyi bir yer tutması durumunda Holigan'ın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net favorim ama zor bir yarış. Özellikle 4 numaralı O Bir Çelik'in hamlesi bence burada çok önemli. Yani start problemleri zaman zaman <clears throat> yaşayan bir isim ki bugün de liderliği almak yerine daha doğrusu startta oyalanıp liderliği Hümay Kızım'a bırakırsa burada bu koşu karışır. Özellikle de sırasıyla 3 numaralı Holigan'ın ardından 4 numaralı O Bir Çelik, 2 numaralı Darloy. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız bence bu 3 isimle geçmeyi deneyebilirsiniz. Ama çok daha geniş oynayanlar 1 ve 5 de yazarak bu koşuda rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Benim sıralamam 3, 4, 1, 3, 4, 2 önde. Kupon ufaltmak isteyenler bu üçlüyle geçebilirler. 1 ve 5 daha sonra bu koşuyu kapatmak isteyenler için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve 7. koşuya geçiyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı 3 mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Bir önceki koşuda olduğu gibi aslında bu koşuda da yani çok fazla düşüncelere daldığım bir koşu. Çünkü önde gidebilecek iki tane süratli isim var. Ama bu isimlerden biri liderliği almazsa, yani çünkü baktığımız zaman önde gidebilecek ikiliden biri Obrada, diğeri Dipman. Birinin 162 gün, diğerinin 257 gün gibi ciddi bir arası var. Yani bu koşuda gerçekten ciddi soru işaretleriyle kaldığımı düşünüyorum ki ben burada sürpriz bir isimden bahsedeceğim. Bu koşunun da sürpriz bitme ihtimalini yüksek görüyorum. Benim burada favorim özellikle katılmış olduğu son iki yarışında da takı değişikliği sonrasında üst üste etkisiz performanslar sergileyen ve daha sonrasında ise bugün tekrardan eski başarılı olduğu takı düzeniyle bu koşuya gelen 7 numaralı Boarding Pass diyeceğim.
Bu ata baktığımızda yapmış olduğu son çalışmalarında çok çok iyi görünüyor ki tekrardan eski başarılı olduğu takı düzenine geri dönmüş. Bugün Mertcan Çelik idaresinde iyi bir yer tutabilirse ben düzlükteki ataklarıyla beraber ara sonrasında yarışlar görmesinin ardından çok daha hazır şekilde geldiği bu koşuda 7 numaralı Boarding Pass'in çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Net şekilde favorim ama dediğim gibi sürpriz bitme ihtimali çok yüksek bir koşu. Özellikle rakiphanesinde 3 numaralı Toygar'ın katılmış olduğu son yarışlarında bir türlü beklentiyi karşılamayan bir isim olsa da bugün iyi bir yer tutabilirse özlediği birinciliği elde edebilir. Daha sonrasında 1 numaralı Grand Sun, 8 numaralı Baştan Erki. Bu at eğer ki startta çok fazla oyalanmazsa bence bugün net bir yarış yapar. Özellikle katıldığı son yarışlarda sürekli olarak 3 boy, 5 boy, hatta son koşusunda özellikle 10 boy kadar startta oyalanmıştı. Gücünü pek fazla bu sebeple düzlükte gösteremiyor. Ama bugün eğer olur da 2-3 boy kadar kalırsa yine çok etkili koşmasını bekliyorum. Daha sonrasında 5 numaralı Swordmaster, 2 numaralı Canım Selin ve 6 numaralı Rotaractor diyerek ben günün bu koşusunda 7, 3, 1, 8, 5, 2 ve 6 diyerek toplam 7 isim yazıp rahat bir yarış izleme taraftarıyım. Sizlere de tavsiyem kalabalık bir şekilde bu koşuyu geçip rahat yarış izlemeniz olacaktır. Günün son koşusuna geldiğimizde ise her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı son koşu yorumları başlamadan bir kere daha yapmak istiyorum. Özellikle izleyen birçok kişi hala kanala abone değiller. Kanala abone olmak ve videoyu beğenmek tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Bu yolda destekleyen herkese de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi de günün son koşusu yorumlarına geçiyorum. Tekrardan bir hatırlatma yapmak gerekirse <clears throat> Adana tahminlerim de ilerleyen saatlerde yazılı olarak yine bu YouTube kanalında paylaşılacaktır diyorum ve son koşu yorumlarına başlıyorum. Eğer ki son ayağa oyun getirmek istiyorsanız, yani burada tekrardan 3 yaşlı dişi İngiliz atlarının maiden mücadelesinde risk alınabilecek bir isim var. Aslında çok fazla da düşündüğüm isimlerden bir tanesi ama ben dediğim gibi program yerinde farklı bir teke yöneldiğim için burada da rakip yazmaya karar verdim. Kim bu isim? 10 numaralı Ox Strike. Şimdi bu at yarış hayatının katılmış olduğu ilk koşusunda çok fazla beklenileni verememiş. O gün stil rakiplerinden de olumsuz etkilenmişti. Daha sonrasında katıldığı yarışında ise Accuracy Loveway'in arkasında bir ikincilik elde etti ki bugün her ne kadar mesafe 1400 olsa da yine önde gidebilecek bir isim yok ve çok iyi çalışmalarıyla bu koşuya geliyor. Startla alacağı liderliği ben fotoya kadar taşımasını bekliyorum. Burada 10 numaralı <clears throat> Ox Strike alternatif bir banko adayı olarak değerlendirilebilir. Rakip yazacaksak en ciddi rakip olarak 13 numaralı Uçangala diyeceğim.
Yine katıldığı son koşularında gerek hemcinsleri yanında gerek erkek rakipleri yanında da başarılı koşmuş bir isim. Bugün mesafenin 1400 olması son koşusuna göre 200 metre daha uzayan mesafede etkili bir yarış yapacağı anlamına gelebilir. Rakip yazacaksak mutlaka dikkat. Eğer ki kupon ufaltıyorsanız burada 10 ve 13 bu iki isimle geçebilirsiniz. Ama çok daha geniş oynuyorsanız 7 numaralı Most Beautiful, yarış hayatının ilk startının 0 olduğuna bakmayın bu atın. O gün baktığımız zaman ciddi bir yani 2 boy 3 boy startta oyalanmış ve koşu içerisinde çok fazla zorlanmamış bir isimdi. Ancak beklentinin de olduğuna inandığım bir isim ki genel anlamda da zaten orijin itibariyle de potansiyelli bir isim olduğunu gösteriyor. Bugün ilk kez çıkacağı hemcinsleri yanında iyi bir yarışa imza atabilir. Daha sonrasında 12 numaralı Smart Boss ve 8 numaralı Nezna Konka diyerek ben günün son koşusunda 10 numaralı Ox Strike alternatif bankom, 13 Uçan Gala en ciddi rakibi. Çok daha geniş oynayanlar 7, 12 ve 8 yazarak burayı da 5 isimle geçebilirler diyorum. Ve İzmir yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Adana programı tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.